Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün e, PlayStation dört Marvel Spider-Man oynayacağız arkadaşlar. E, bu tarz PlayStation'dan, PlayStation dörtten gelmesi, e, vi-, videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. E, şimdi arkadaşlar ben Fisk'i geçtim, o ilk boss'umuzu. Şimdi, e, bizi işten aradılar. Şimdi hemen o waypoint'imize gitmeye başlayalım. E, biliyorum geç geldi biraz. Undertale geleceğini söyledim. O biraz daha sonra gelecek arkadaşlar. Undertale biraz, e, konusu itibariyle ve PlayStation dörtte Türkçe olmadığı için biraz daha sonra kalıyor. Diğer oyunlara nazaran Türkçe çevirisi olmadığı için. O yüzden, e, e, Marvel S-, Spider-Man'le başlamak istedim ve gayet de eğlenceli bir oyun. Şimdi hemen gidelim şöyle. Gidelim hemen şöyle. Hızlıcana. Hemen waypoint'imize dört yüz metre kaldı. Arkadaşlar şey, şey de gelebilir. Mafia iki de gelebilir. Şey de gelebilir. Ee, Red Dead Redemption iki de gelebilir. İstediğinizi yazın. Evet, hemen şu kapıdan içeri girmemizi söylüyor. Hemen girelim. Hemen girdik içeri. Evet. Ee, gayet güzel bir oyun. Zaten biliyorsunuzdur Marvel Spider-Man'i, anlatmaya ge-, gerek yok. Evet. Geç kaldığım için özür dilerim diyor ve evet şaşırdı. Evet, gördüğünüz üzere Doktor Octopus. Ee, bildiğiniz üzere Spider-Man ikide olması gerekiyor. Bir böyle alet falan yapıyordu. Yani çıldırıyordu, sinirleniyordu. New York'u ele geçirmeye çalışıyordu falan. Onu daha da geliştirmiş gördüğünüz üzere. Elini nereye oynatırsa oraya. Ona göre evet ve sorun çıktı her zaman olduğu gibi. Hemen Peter kolu çekti. Bir şey oldu. Kapatmalıyım diyor. E, Doktor Octopus, Octopus da daha değil diyor. Durdurdu Peter. Doktor Octopus değil tabi o zaman ismi Octavius. Ondan Octopus oluyor ismi. Bilmeyenler için.
Çok yakındık dedi.
Is anyone hurt?
It, it was all my fault.
Kimseye bir şey olmadı dedi Peter. Bazı hatalar oldu dedi.
Positive development.
It doesn't smell very positive.
I assure you, in the next phase.
Let's not get ahead of ourselves.
Herhalde tehlikeli deneyler yaptıkları için bunları buradan çıkarmaları mı gerekiyor herhalde, öyle bir şey.
Well,
Bildiğim kadarıyla ben bir, birazını oynadım, sonra save'im silindi arkadaşlar. Şey oluyor, e, Doktor Osborn burayı almak istiyor herhalde Octavius'un elinden. Evet, Peter'ımız
I know Doc said take the day off.
gayet yavuşlu. <laughs> Evet, böyle oynatabiliyoruz kumandasıyla.
Bad shape, that guy.
Evet. Bir şey yanlış gitmiş. Diğer işim. Ee, bu prostetik kolu onarmamız gerekiyormuş. Şimdi buradan bir şey çözmemiz gerekecek herhalde. Octavius Industries. Her şeyi fail abicim, sen niye böyle bir şey yapıyorsun ki o zaman? Şimdi bunu buradan getirip şey yapmamız gerekiyor muhtemelen.
Which energy
Şunu, bunlar şey, hemen o şunu şöyle yapsak. Lan dur, yanlış oldu. Şunu da şöyle yapalım. Sonra şey yapalım şöyle. Hayır, yanlış oldu. Şunu alalım böyle. Düz koyacağız. Sonra şöyle inecek. Sonra yok, böyle değil. Bunu sil. Dur, yanlış bastım. No no yanlış, bunu sil. Ha, bunu ne bilmem yaptım. Yanlış, yani yanlış tuşa bastım. Şunu hemen şöylecene, orada da şöyle ve buraya da böyle oldu. Evet. Yaptık. Sırada ikinci var. Ee, buradan gelecek. Buradan böyle şey yapsak. Bir dakika, onu yapacağız. Önce dönsün şuradan. Yok, yanlış oldu. Önce şu... Yok, bu değil.
Böyle bir tane düz koyalım. Buna bir tane gidiş yolu koyalım şöyle. Buna bir tane daha düz koyalım. Sonra bir tane daha yamuk koyalım. Oo, dur dur dur, şunu silmemiz lazım. Buraya düz lazım. Düzümüz var, tamam. Ee, buraya da ah, tamam. Buraya da bundan lazım ama olmuyor. Bir şey yanlış yaptık. Ee, bunu silelim. Bunu da silelim. Ee, neyi yanlış yaptık? Şunu da <coughs> yanlış yerde kullandık bence. Şu dönmeli parçayı, yani şunu. Ha, şunu yanlış yerde kullandık. Onun yerine bunu kullanmamız gerekiyor bence. Yok, bu da olmuyor. Başlangıçta bir hatamız var. Dur, hepsini silelim be. Ama bu kalacak zaten. Ee, orada, oradan geçecek. O lazım oradan geçmesi. Başa bunu koymamamız gerekiyor bence. Başa bunu koyacağız. Yok. E bunda bunun farkı ne? Hah, hah, tamam şimdi oldu. E, normal düzümüzü koyalım. Şöyle yanlış koydum, tamam. Sonra yine bu dönmeli. Bir dakika. Yanlış oldu. Bunu sileceğiz. Şu alttakini koyacağız. Evet. Sonra düz koyuyoruz. Sonra şunu, yok bu değil. Bundan koyacağız. Aynen. Sonra buraya da bundan koyacağız. Sonra buraya bundan koyacağız. Sonra en sonunda bunu koyacağız. Doğru. Tamam oldu. Tamam oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi hemen bunu <laughs> yapacağız. Ee, voltajı üç yapmamız gerekiyormuş. Artı iki koy. Eksi bir koy. Artı bir koy. Sonra bunu çevir.
Sonra buraya da düz koy. Aa, target voltaj yanlış oldu. Şuraya şunu, o zaman şunu silip bunu üç yapacağız. Yapacağız. Tamam oldu. Bu da oldu. Bu da kolaydı. Hemen evet bitirdik. Hepsi sakız oldu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şemalar eklendi kola. Evet yaptık. Şimdi tekrar dönüyoruz. Yeni gibi oldu. Evet gördüğünüz üzere oynatabiliyor. Az önce sadece şöyle yapabiliyordu. Aşağı yukarı yapamıyordu. Önce şu kolun alt bölümü oynuyordu. Şimdi ne yapacağız? Evet. Şurada bir şey var. Onu hemen ona gidelim. Şöyle açalım. Bu neymiş? Hemen hadi bakalım. Yine bulmaca. Evet. Bulmaca da bulmaca. Evet. Bulmacasız bir şey olur mu? Olmaz. Ha. Tamam anladım. Bu kolay. Tamam. Ee, buna uygun şekli bu slota koyacağız. Önce buraya bunu koyacağız. Ha yok. Hmm. Abi, yukarıda varmış zaten. Hemen koyalım. Evet, bunu da yaptık. Gördüğünüz üzere. Evet. Bunu da yaptık. Yapacak başka bir şey var mı? Heh. Benim diğer işim hemen laboratuvardan çıkmamız gerekiyormuş. Hemen çıkalım laboratuvarımızdan ve kostümümüzü giyelim. Hadi bakalım. Şimdi Spider-Man olma zamanı bakalım hadi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Spider-Man'imiz gayet güzel bir pozisyonda duruyor. Biraz Felix'te olan savaşında şey olsa da yıpransa da bir şey olmadı. Go Spider-Man. Nereye gideceğiz? Kap Kaptan Watanabe ile tanışmamız mı gerekiyormuş? Öyle bir şey yazdı. Watanabe. Hemen şöyle geçelim.
For you, Yuri, anything. I'm on my way. Huh. Looks like Jameson's got a new episode out.
Hemen hızlıca gidelim.
Wonder what my number one fan thinks about the fist takedown.
This is Just the Facts with J. Jonah Jameson, where listeners like you discuss the issues affecting our city with Pulitzer Prize winning
Adam ismi neydi ya?
two times Pulitzer Prize winning former publisher of the Daily Bugle, and
Hemen şöyle çıkalım yukarı ve ulaşmamız gereken yere gidelim.
broadcast, you'll get an autographed copy at no extra charge.
Hemen hızlıca gidelim şöyle. Evet, Jane Jah Jameson, böyle bir şey daha altta gördüm Jameson'ı. Demek Walk Runner biri tamamladık arkadaşlar. Şimdi beş mi yapmamız gerekiyormuş. Hiç uğraşamam abicim, ben görevimi yapacağım direktman. Ne kadar uzaktaymış arkadaş. İyi ki Spider-Man'iz ha. Ha, polis department'a gideceğiz. Tamam. Polislerimizin yerine geldik. Böyle tamam. Şimdi ne yapacağız? Alın buralarda ne yapacağız? Evet, Yuri gördüğünüz üzere arkadaşlar.
When you put it here.
Then I need a break from their crap.
Fair enough. So, why'd you call me? Need a date to Jameson's ball?
You got a black and white suit? No balls or anything. I spent too much integrating Oscorp surveillance tech.
Worth it though, right?
It was.
Aa, Oscorp.
The system.
Ee, Harry Osborn mu? Oscorp mu? Öyle bir şey işte. Polis yerlerine böyle kötülerin olduğu şeyleri tanıyan şeyler koymuş. Ama çalışmıyor çünkü kırmızı.
Fast.
Çalışmadı muhtemelen. Kesinlikle biz yapacağız.
Trust. Plus, the signals are scrambled and we have no idea what it is.
Evet.
I love a challenge.
You break it, you buy it.
I thought you trusted me.
Güven bana diyor. Halledebilirim dedi. Hemen bunu halletmemiz gerekiyor. Niye? Onlar halledemiyor. Çünkü biz Spider-Man'iz. Hemen şu dalgalara göre mi ayarlayacağız? Şöyle. Az önce olmuştu. Tamam, oldu böyle. Aktifleştirdik. Yeni taktırdıkları için olabilir belki aktif olmaması.
Not just a pretty mask, huh?
Whatever you did, any chance you could do it to the other
Sure, but, but just so you know, I had to sync up with the Tower Council. I'm seeing all crime data in the area.
Evet arkadaşlar, orada bir olay varmış. Hemen oraya gitmemiz gerekiyor. Hemen gidelim oraya. Orada bir olay varsa hemen oraya gitmem gerekiyor çünkü. Hemen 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 daldım. Hayırdır lan? Yap şunu dedi herhalde. Ben senin arkanı kolluyorum. Ama kardeşim burada Spider-Man'in olduğu şehirdesin. New York'tasın. Yani Spider-Man'in olduğu şehirde suç yapmaya çalışıyorsun. Ama Spider-Man gelip senin ağzının içine çöp kutusunu yapıştırıyor ya. Yapıştırıyor çünkü o Spider-Man. Oo, bayağı vuruyorsun amcacığım. Ne takalım şöyle. Arkadaşlar bu arada bunu da yeni aldım. Olmadı, niye kullanamadım? Dodge hemen. Dodge atalım, vurdum, evet. Dodge attım ve ay air launch yaptık. Yine düştü adam. Bir de şöyle yere bantlayalım. Fırlattık. Evet. Arkadaşlar şöyle yüksek yere bir yere çıkalım.
Now I see salt near you.
You're in luck, Yuri. Your favorite tough
Şöyle yüksek bir yere çıkalım.
detective is in town.
What? No, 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 no. Promise me that it
Spider.
Evet arkadaşlar. Şöyle şurada bir dakika şöyle çıkabilirsem. Evet arkadaşlar, burada böyle bu şekilde videoyu bir bitirmek istiyorum. Ee, video ikinci bölümün gelmesi için e, like atıp ka- kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.